İnsanlarla konuş.
Cengo, bak bak Cengiz yazmış.
Ne yazıyor?
Size de bu yakışır yazmış.
Vay. Eyvallah Cengo.
Ozi?
Öpüyoruz seni.
Cengiz yazdı.
Cengiz.
Cengo.
Saçlarımı mı sarkıyor sen?
<laughs>
Hakim benim be.
Enes. ¿Qué pasa hermano?
Eee.
Kaan.
Orkun heeft die dingen meegenomen.
Selam söyle.
Maçları öldürdünüz ya gülmekten.
Başka?
Sen var ya.
Ik heb nooit gezegd.
Beni var ya öldürüyorsun gülmekten. Ya bir şey.
We zijn nou bij de... We zijn in Antalya toch?
Kenan kardeşimizi de unutmayalım ya. Ne dersin? Bak bakın.
Herkese selamlar. Herkesin kandili kutlu olsun.
Başka?
Bu galibiyet Türkiye için.
Sizin için değil mi? Daha kim var?
Gez biraz.
Aa, Taylan nerede Taylan? Taylan gel gel.
Ha.
Oo. Evet.
Kardeşim.
<laughs>
Gerçek aslında.
Bakalım ne yazmışlar. Bonzi abi yazmış.
Der schickt gleich.
Ya yapıyorsun bunları. Meri sen var ya.
Öyle.
Sen var ya sen. Şimdi söyleyemem ama. Düşünceni alayım kardeşim.
Allah Hakan'ım yine taşıdı bizi. İki maçtır.
Elhamdülillah. Kandil günü bir de bugün.
Mutluyuz. Hayırlı kandiller herkese. Çok selamlar. Ortamımız çok iyi.
<laughs>
Sarı kırmızı kalpler.
Başka kim var? Doğru. Neden? Aa Deno.
Kim o?
Canlısın şu an.
Canlı mıyım?
Ha, canlısın. Merhaba yenge.
Hakan'ın müthiş golü. Bugün de müthiş bir asist verdin değil mi?
<laughs> Ozi.
Bir gol, bir asist, iki maç.
Düşüncelerini alalım.
Ne diyeyim abicim, iki maç 6 puan.
Kandil günü.
Herkesin kandilini kutluyorum buradan.
Evet.
Hakan kardeşimle beraber.
Orkun.
Orkun Hollandaca konuş abicim.
Hollandaca mı?
Tercüme edeceğim ben sana.
Hollanda konuş. <laughs> Oo, o zaman buraya gelin. Fenerbahçe. Altay'ım.
Abicim. Güzel abi. Canlı mı?
Aa bak Fenerliler de var.
Selamlar herkese.
Ya.
Herkese selamlar. Şeye de göster. Abi.
Merto.
Sassuolo'lu yok mu hiç ya?
Ne yok mu?
Sassuolo taraftarı.
Sassuolo bilmiyorum.
<laughs> Herkese selamlar.
İtalyanca konuşmaya gelirler.
Ya. İyi kandiller herkese.
Kardeşim benim.
Burak abi.
Hebben we berichten gekregen of zo?
Evet.
Sadece şutları mı yapıyorsun?
Yengenle konuşuyorsun.
Aa selam söyle.
Aleykümselam ondan. Canlı yayın yapıyorlar mı Instagram'da?
Çaki. Aa hocam. Canlısın şu an biliyorsun değil mi? Bu ne? O ne hocam? Bir daha bakayım bir.
2, 3. 3 oldu.
Evet.
2 Ozan onu.
<laughs> Çaki abi. Çaki abi. Aha. Geldi. Adamın dibi. Cino. Söyle bakayım. Canlısın şu an.
Kimdi?
Canlı canlı.
Size.
Ben onu seneler önce sormuştum.
Ne diyeyim? Söylenecek bir şey yok abi.
Tabii canım.
Aha Cengiz abi de geldi.
Yok yok, şu an lazım değil.
Canlısın şu an.
Şu an lazım.
Canlısın şu an.
Bak asıl efsane bu.
Canlısın.
Asıl efsane bu. Cengo.
Canlısın. Fuat abi.
Asıl efsane bu.
Aa. <laughs>
Güzel.
Aa, hoca da geldi. Hocam. Şu an canlıyız.
Hocam canlı yayın.
Canlı canlı yayın şu an hocam.
Efsane.
Beni mi gösteriyorsun?
Evet hocam.
Evet, canlıyız şu an. Sizi dinliyorlar hocam.
Hocam sizi kimi göstereceğiz başka?
Yapma ya. Siz görünür, ben görünmüş olurum.
Ya olur mu hocam?
Zaten sahne arkasında kalıyorum.
Evet hocam. <laughs> Sağ ol hocam.
Aslanım. Sağ ol hocam.
Emre ne haber, iyi misin? Ne yapıyorsun ya?
Hüseyin abi.
Emre değil mi o? Ne iş yapıyorsun sen?
Canlısın şu an.
Yarın öbür gün ara beni ha, bir konuşalım
Bir şey söyle bakayım.
Efsane.
seninle.
Efsane. Hüseyin abi efsane.
Bir şey söyle.
Halbuki senin en iyi gelip burada oynardı halbuki ya. Tam sana göre takım vardı şu anda.
Daha kim var? Aha. Gösteriyorum.
Bak.
Sağlık ekibi.
Ama bak çocuklar iyi oynuyor.
Adamların dibi. Osman abi, Yener abi. Okay.
İyi oynuyor, senin işin zor.
Gel gel buraya.
Görüşeceğiz, tamam mı? Hadi.
Altu abi. Evet. Umut abi.
Hayırlı olsun.
Altay abicim.
Bravo Çalhanoğlu.
Gel gel.
Ha? Kim?
Evet şimdi Türkiye uçacağız inşallah. Bitmedi.
Ha, onlar deli onlar.
Bir şey söyleyecek mi?
Deli onlar.
Umut abi.
Mafya mı? En büyük mafya.
Sen de evet. Güven, gel buraya gel.
Tabii abi.
Okay gel. Okay'la da biraz konuşalım.
Instagram'da mı? Ver abi ya. Eyvallah.
Okay'la biraz konuşalım gel. Direkt gel buraya.
Canlı yayın mı?
Evet canlı yayın. Hadi. Kurtlar Vadisi. Aha. Kurtlar Vadisi'ni duydular.
Kardeşim benim.
Evet düşüncelerini alayım senin.
Valla çok mutluyuz. Çok güzel oldu kardeşim. Ha?
Evet başka.
Başka bir şey yok.
Yorgun musun?
Ha?
Yorgun musun?
Yok ya.
Kandili günü bugün.
Herkese hayırlı kandiller diliyoruz.
Evet.
Sevgiler gönderiyoruz.
Evet. Başka?
Bu kadar. Konuş.
<laughs> Burak abi gel sen de biraz konuşalım ya. Kaptan. Kaptanımızla konuşalım. Evet.
Valla çok mutluyuz. Allah'ımıza şükürler olsun. Ülkemizi sevindirdik, insanlarımızı sevindirdik.
Çok şükür.
Çok mutluyuz bu yüzden. Çağlar, Ozan Kabak, Kaan Ayhan, Merih'im, Merih'im, Aslan Merih'im.
Melih de yazdı buraya.
Ozan Tufan abi beni de söyle diyor. Ozan Tufan.
<laughs>
Vallahi çok
Ulan nasıl? <laughs>
Ama ben konuşurken değiştirdim şaşırdım.
Abi kusura bakma ya, Ozan abi görünce göstermem lazım.
Çok mutluyuz çok. Maşallah. Sonu iyi olsun inşallah.
İnşallah abicim. Caner abi. Son sözü sen söyle hadi. Kapatacağım. Sana bırakıyorum. Evet.
Hepinizi öpüyoruz. Sevgilerle. Sağlıcakla kalın.
Amin Mustafa abicim, çok sağ ol.